Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl güvenli ve ucuz bir şekilde TikTok takipçi satın alabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadowmedia.com sitesine giriyoruz. Daha sonra sitede bir üyelik oluşturmamız lazım. Buradaki bilgileri dolduruyoruz. Buradaki bilgilerin gerçek olmasına gerek yok. Daha sonra kayıt olduğumuz bilgilerle buradan giriş yapıyoruz. Benim zaten üyeliğim mevcut. Buradan giriş yapıyoruz. Daha sonra bizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada yeni sipariş oluşturabileceğimiz bir sayfa var. Burada servislerimiz var. Instagram servisleri var. TikTok servisleri var. Burada TikTok organik hizmetler, TikTok yorum paketleri, Twitter hizmetleri var, Facebook hizmetleri var, Twitch, YouTube, Threads yeni platformun hizmetleri var, Spotify'ın hizmetleri var. Buradan istediğiniz hizmetlere bakabilirsiniz. Biz bugün TikTok takipçi sipariş vereceğiz. Ben buradan TikTok takipçi seçiyorum. Güncelleme özel bir servis var. Buradan da en baştakini seçelim biz. Buradan da Shadow Media'nın TikTok adresini kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi 0 takipçi var. Linki giriyorum. 100 adet almak istiyorum. 4 lira gibi bir uygun fiyatı var. Buradan sipariş vere basıyorum. Şimdi takipçileri o göndermeye başlayacak. O gönderme yaparken de bir siteyi tanıtayım size. Burada servis listesi var. Burada kategorilendiriliyor. Mesela bastığınız zaman Instagram'a özel işte mesela 365 gün garantili 19 lira gibi, yani 365 gün boyunca telafi ediliyor eğer takipçiniz düşerse. Garanti şartlarını okuyabilirsiniz. Burada aşağı doğru iniyoruz. Instagram Reels'ler var. Instagram Türk Organik Hizmetler var. TikTok Türk takipçi var. Aşağı iniyoruz. Garantililer var. Mesela daha uygun bir bütçe arıyorsunuz. Mesela 30 gün garantililer var. Daha ucuz 7 lira gibi. İşte 15 gün garantililer var. 4 lira gibi. Burada işte otomatik telafiler var mesela. Bunlar otomatik düştüğü an hemen telafi ediyor. Ömür boyu garantililer var. Bunlar biraz daha pahalı ama ömür boyu boyunca takipçiniz düştüğü zaman telafi ediyorlar. Buradan TikTok'lara inelim. Tabii Instagram diye filtre dedik. Onlar gözükmüyor. Buradan TikTok'a gelelim. TikTok'ta işte gördüğünüz gibi global beğeni 5 lira, çok ucuz. Organik hizmetler var burada. TikTok'un 6 lira, 5 adet TikTok yorum kaliteli diyor. Burada kendinize göre servisleri inceleyebilirsiniz. Mesela TikTok beğeni 4 lira gibi. 1000 adet fiyatı bu arada bunlar. 1000 adeti 4 TL, çok ucuz bence. Buradan bakiye ekleme sayfasına geliyoruz. Burada PayTR Türkiye'nin ödeme sistemiyle güvenli bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Kart bilgileriniz kesinlikle hiç kimselerin eline geçmiyor. PayTR'de kalıyor. Eğer kart bilgisi de şey yapmak istemezseniz buradan havale EFT var. Zaten kart bilgisinde Shadow Media değil de PayTR'ye giriyorsunuz. Bakın ödeme yapıyorsunuz. Ödeme yönlendiriliyor diyor. Burada <clears throat> PayTR'nin kendi sitesine gönderiyor. Yani Shadow Media ile bir alakası yok ödemelerin. Burada davet et kazan kısmı var. Burada referans linkinizi arkadaşlarınıza atıp eğer arkadaşlarınız kayıt olur, harcama yaparsa burada para kazanıyorsunuz. Bu parayı çekebilirsiniz ya da site içinde kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir sistem olmuş. %5 bonus veriyor. Gayet güzel bir oran.
Burada SMM panel kirala kısmı var. Burada eğer siz de shadowmedia.com gibi satış yapmak istiyorsanız SMM hizmetlerini, shadowmedia.com gibi sitesi gibi size bir site kuruluyor. Ve buradan isterseniz bu servislerin üzerine kar koyarak işte mesela bu 15 liraysa bunu 20 liraya satış yapabiliyorsunuz. O size kalmış. 100 liraya da satabilirsiniz. Onu siz ayarlıyorsunuz. Burada bakalım başka ne varmış? Bu arada gelmiş mi kontrol edelim takipçilerimiz. Evet, takipçilerimiz gelmeye başlamış gördüğünüz gibi. Takipçiler gönderiliyor. Burada destek kısmı var. Destek kısmından işte burada şey yapabilirsiniz. Burada ben deneme amaçlı yazmıştım. Onlar da anlayamadığı için benim saçma yazımdan dolayı düzgün bir cevap vermişler. Gayet hoşuma gitti. Servis sitesine bakmaya devam edelim. Takipçilerimiz de gelmeye devam etsin. Şöyle en aşağı doğru çektim. Burada Threads servisleri var. Gayet uygun fiyatlı. Threads platformu yeni çıkmasına rağmen fiyatlar çok uygun. Burada Threads'te mesela 13 lira. Threads takipçi hızlı 13 TL, çok uygun bence. Spotify takipçi var 11 lira. 30 gün garantili var 12 lira. Bunu almanızı tavsiye ederim. Şunu almaktansa bunu almanızı tavsiye ederim. Burada birçok şey var. YouTube izlenme var. YouTube abone var. YouTube yorum hizmetleri var. Bakın şöyle global yorum maksimum 50K falan. Gayet uygun fiyatla. Bir de 1000 adet fiyatı. Yani 1000 adet fiyatı mesela 9 lira. 5 adet kadın yorummuş bu, pardon. Mesela şu 81 lira. İşte 100 adet alsanız bile size çok fazla gelir. 8 lira gibi bir fiyat yapıyor. 8 liraya 100 adet yorum gayet güzel bence. Ve istediğiniz yorumları da belirleyebiliyorsunuz. Benim yorumum bu olsun gibi. Twitch var 5 lira. Twitch takipçi gayet uygun bir fiyatlı. Yukarı çıkıyoruz. Twitter beğeni var. Bunları siz detaylı olarak bakabilirsiniz. Tekrardan bakalım. Takipçilerimiz gelmedi. O gördüğünüz gibi anlık olarak geliyor. Yani sipariş oluşturalı. Sipariş geçmişine bakalım. Kaç dakika içerisinde şey yaptı. 27 geçe oluşturmuş, pardon, 43 geçe oluşturmuşuz. 47 geçe gelmeye başlamış. Çok hızlı bir şekilde gönderim sağlıyorlar. Siz de açıklamadaki linkten shadowmedia.com üzerinden alışveriş yapabilirsiniz. Kendileri güvenilir destek taleplerine dönüş yapıyorlar. Günceller. Kendileriyle iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.